Her zaman Fenerbahçe'nin hedefleri vardır ve bitmez. İlk yarıdaki oyunu gözünüzün önüne getirin. Bu oyunun üzerine bu takımın birazcık da yani ilave ettiğini, geliştiğini görürseniz o zaman Fenerbahçe'nin nasıl üç kulvarda da gidebileceğini tahmin edebilirsiniz. Ama bazen de elinizden gelen bir şey olmuyor. Yani bazı birdenbire hesapta olmayan sakatlıklar oluyor, cezalar oluyor, hastalıklar oluyor. Bu şu an bizim elimizde olan bir şey de değil. Ama dediğim gibi başkanımız yöneticilerimizle görüşeceğiz. Ne olur, ne biter, ne yapabiliriz? Onları beraber birlikte düşünerek kararını vereceğiz. Çok ciddi, ciddiymiş. Doktor bana ilk söylediği şey çok ciddi bir sakatlığı var dedi. Üstüne basamıyor, yürüyemiyor. Alçıya falan almışlar galiba. Yani ciddi bir sakatlığı var. İnşallah bir an önce toparlar, aramıza döner. Vallahi başkanımızla konuşacağız, yöneticimizle inşallah oraya orijin bir sol bek alırız diye düşünüyorum. Yani almak zorundayız yani şu anda. Ama tabii bir de kulübümüzün kriterleri var. Bunları da göz önünde bulunduracak başkanımız, yöneticimiz hep beraber ne yapabiliyorsak onu yapacağız. Belki de olmayacak, bilmiyorum yani. Ona göre bakacağız. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.